Evet arkadaşlar, 7. günün ilk ticaretini yapıyoruz. Artı 0 Diamond Ring alıyoruz Dagianlik'te arkadaşımızdan. 190 M'e anlaştık kendisiyle. Şöyle parasını vereyim. Hayırlı uğurlu olsun. İlk itemimiz Diamond Ring artı 0 arkadaşlar. 190 M'e. Raxel Raizel arkadaşımızdan 170 M'e Amulet of Dex artı 0 alıyoruz arkadaşlar. Satış fiyatı 186 M civarında. 170 M. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşımıza. Arkadaşlar, pazar SC'yi 44 M'den Justi denen arkadaşa satıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar, kaydını alamadım ama şurada 65 M'e bir adet artı 0 Elf Ring aldık. Uğur Zezers arkadaşlar. Arkadaşlar, şöyle artı 7 Eagle Eyes aldık 369 M'den. Arkadaşlar, A3'teyiz. Bir tane artı 6 Hellbreaker alacağız arkadaşlar. 317 M anlaştık. Vezir Fatih'ten. Şöyle 317 M veriyorum. Artı 6 Hellbreaker aldık. 205 M yine Vezir Fatih denen arkadaşımızdan bir tane Mitril donluk alıyoruz. Şöyle. Bir dakika. Neyse, alalım gitsin ya. Hayırlı olsun. Arkadaşlar, mini bir upgrade yapacağız. İtemler çok uzun süreden beri pazarda bekliyor. İnanın hiçbir şekilde ne arz var ne talep. Yani çok cüzi miktarlara da koyduk. Cüzi miktarlara koymamıza rağmen yine satış yapılmadı. Hani ya, Eagle Eyes 365 bayı var. 384 seli var. Adamlar vergi düşüyor. 375 M'e satamıyoruz yani. İşin açıkçası. HB deseniz aynı. İşte Mithril Pet KS üstüne KS geliyor. 205 M'e aldık. Adamlar şu anda 210 M'e tezgah koymuş durumdalar. Hani biraz sıkıntılı işin açıkçası süreç. Biz de artık hani bir şekilde yolumuzu bulmaya çalışacağız. Çünkü gerçekten sıkıntılı pazar. Hani server değiştirme ihtimalim olsa inanın ki değiştireceğim. Altarda hiçbir şey alım satım yapılmıyor. Onun için iki günden beri pazardayız. Hiçbir şey kazanamadık. Biraz şansımızı deneyeceğiz. Umarım şansımız yaver gider. Umarım şuradan birkaç tane bir şeyler almayı başarırız. Tek temennim bu yönde. Giderse de artık yapacak çok bir şeyimiz yok. Ama bir tane bir şey geçeceğine inanıyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. İyi seyirler size.
Evet arkadaşlar, videodan da anlamış olduğunuz üzere altardaki bütün itemlerimizi upgrade esnasında yaktık. Yaktığıma üzüldüm mü? İnanın ki hiç üzülmedim. Hani gerçekten illet ettirdi server bana. Pazar serisi yapalım dedik altarda ama maalesef cortladı.
Bir yandan da güzel oldu. Kurtardım en azından. İtemleri aktarabilir miydim? Farklı bir server'a geçiş yapabilir miydim? Evet, geçiş yapabilirdim ama bunu da ben tercih etmedim. Orada olan orada kalsın. Sonuç itibariyle 1000 TL bir bütçeyle başlamıştık. Çok da önemli değil. Ama videolarımız bitti mi? Hayır. Daha yeni başlıyoruz. Size şöyle bir spoiler veriyorum. Yeni videolar, yeni seriyle bomba gibi geleceğiz arkadaşlar. Gerçekten bomba gibi. Hem yayın açabileceğiz, hem de sizi rahat rahat eğlendirebileceğim. Sohbetler edeceğiz. Şöyle bir spoilerını vereyim size arkadaşlar. Server'ı da şöyle bir göstereyim size. Yeni videolar günlük olarak ya da 2 günde bir gelecek artık. Hani içerik üretemiyorduk. Şimdi içerik üreteceğiz. Videonun konseptini Archer Son Çare isimli serimizde ben size ilk bölümünde açıklamaları yapacağım. Gerekli bilgiyi vereceğim, aktaracağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.